Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir Özbek kızı olarak gerçek Özbek pilavı nasıl yapılır onu anlatacağım. Malzemeleri detaylı olarak açıklamada yazdım. Bir tane büyük soğanı kesiyoruz ikiye bölerek. Ve havuçları iri olacak şekilde kesiyoruz ki pişerken ezilmesin diye, buna dikkat edelim. Pilavı güzel yapan şeylerden biri de güzel tenceredir. Döküm tavanız varsa veya tencere onda pişirebilirsiniz. Yoksa da kalın tabanlı tencere tercih ediniz. Isınmış tencerenin içine soğan koyuyoruz ve karamelize olana kadar kavuruyoruz. Ondan sonra eti ekleyerek iki üç dakika pişireceğiz çevirerek, kapağı açık olacak şekilde. Ondan sonra tencerenin kapağını kapatıyoruz ve etin suyunu salmasını bekleyeceğiz on dakika gibi. Ondan sonra üstüne havucu ekliyoruz ve karıştırarak tencerenin kapağını kapattım. Yaklaşık beş dakika sonra tencerenin kapağını açıyorum ve önceden iyice yıkadığım ve sirkeli suda beklettiğim tüm sarımsağı koyuyorum. Ve tuz, karabiber ekledikten sonra yarım su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Ve tencerenin kapağını kapatarak yirmi dakika gibi etin pişmesini bekledim. Ara sıra etin piş pişmediğini kontrol edersiniz. Ondan sonra pirinci ekliyoruz. Evet, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra etime baktım, pişmiş. Havuç da yumuşamış, sarımsak da öyle. Hatta benim sarımsağım fazla pişti ki ezildi. Şimdi artık pirinci ekleyebilirim. Önceden yıkayıp süzdüğüm iki bardak pirinci ekliyorum ve üstüne sıcak su, yani kaynamış su dökeceğim sonra. iki bardak pirinci bir bardak su kullanıyorum. Sıcak olacak suyumuz. Zaten şey, eti pişirirken yarım bardak gibi de su eklemiştik. Ve ateşini açtıktan sonra kaşığın ucuyla böyle delikler açıyoruz arkadaşlar. Bunlar böyle fokurdamaya başladığı zaman ateşi biraz kısıyoruz ama çok kısmıyoruz.
Biraz da kuş üzümü ekliyorum. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Kapağı açık olacak şekilde suyunu çekmesini bekledim. Böyle delikleri kontrol edersiniz. Baktınız ki hiç su yok. Çok çok az olabilir. O da yağ pilavın. Onu çok çektirmemeye çalışın, yoksa dibi yapışır. Ondan sonra kepçeyle böyle ortaya doğru toparlayacağım pilavı. Ve kapağını kapatarak çok kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. on on beş dakika sonra pirinci kontrol ettim. Pişmiş, birazcık diri oluyor. Öyle olması gerekiyor zaten, çünkü on beş dakika daha ateşi söndürerek dinlendireceğim. Ama ondan önce mutlaka pilavı böyle alt üst yapmamız gerekiyor. on dakika sonra kapağı açıyorum. Gördüğünüz gibi pilav dinlenmiş, pirinçler iyice yumuşamış. Ben basmati pirincini kullanıyorum. Size de onu öneriyorum arkadaşlar. Eğer sevmiyorsanız baldo pirinci de kullanabilirsiniz. Her pirinç kullanılmaz Özbek pilavına, çünkü lapa oluyor. Bakın nasıl tane tane olmuş pilav. Sarımsağım ezilmiş ama fazladan pişmiş. Deneyenlere afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.